Sevgili gençler, merhaba. Sağlıklı, huzurlu bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Olağanüstü günlerden geçtiğimiz bu zaman diliminde hepinizin sağlıklı, sıhhatli bir şekilde olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugünkü uzaktan eğitimdeki konumuz 5. ünitede Dünya Gücü Osmanlı ünitesini işleyeceğiz. Burada Fatih dönemi, 1453 yılında başlayan dönemi konuşacağız. 1595 yılına kadar devam eden bu döneme biz yükseliş dönemi diyoruz. Dünya Gücü Osmanlı ünitesinde işleyeceğimiz konular burada. Bu dönem yükseliş dönemi olaraktan ifade edilen bir dönem arkadaşlar. Ve Sokollu Mehmet Paşa'nın vefatına kadar olan süreci görüyoruz bu dönemde. Evet, böyle daha iyi ekranı görüyoruz. Evet, bu süreçte 1579 yılında Sokollu Mehmet Paşa'nın vefatıyla başlayan duraklama dönemi ne kadar olan döneme biz yükseliş dönemi adını veriyoruz. Bu dönem Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlayan bir dönem. Peki bu dönemde ne oluyor? İstanbul'un fethi tabii. Peki Fatih kim? Fatih'ten birazcık bahsedelim bu anlamda. Fatih'i tanıyalım. Fatih önemli bir hükümdar. Osmanlı hükümdarlarının belki de dünya tarihinde en çok yazılan, çizilen, üzerine araştırma yapılan, konuşulan bir hükümdarını inceleyeceğiz. Fatih Sultan Mehmet II. Murat'ın oğlu, annesi Hüma Hatun. Bununla ilgili de birçok spekülasyon yapılıyor. İşte son dönemde bazı filmlerde işte annesinin adının belli olmadığı, kim olduğu belli olmadığına dair birçok rivayetler geçiyor. Hatta Sırp 2. Murat'ın Sırp eşiyle ilgili olaraktan işte ona annelik yaptığına dair, onun yetiştirdiğine dair birçok spekülasyon var. Bu tamamen oryantalistlerin, Hristiyanların çıkarttığı iddialar. Tabii burada hem Fatih'i küçültmek hem İstanbul'un fethini önemsizleştirmek gibi bir izlenim görmekteyiz. Peki neler oluyor? Bunlara birazcık bakalım. Fatih kim diyoruz? Fatih kim? Fatih 30 Mart 1432 yılında, burada 29 Mart diyor ama 30 Mart 1432 yılında dünyaya geliyor. Yani dün.
dünyaya geliyor. 3 Mayıs 1481 yılında da çok genç bir yaşta, 49 yaşında vefat ediyor. 30 senelik bir hükümdarlık dönemi var ve İstanbul'un fethinden sonra da 2. Mehmet olan Fatih Sultan Mehmet Fatih diye anılacak arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Evet, bir gece ansızın gelir, krallığınızı imparatorluğuma katarım diyoruz. Evet, Fatih imparatorluklar yıkan, devletleri alan bir hükümdar. İstanbul'un fethinin sebepleri var tabi. Neden İstanbul fethedilmeliydi? Bakıyoruz burada arkadaşlar. En önemli nedeni aslında coğrafi konumu. Yani Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü engelliyor olması. Baktığımızda Osmanlı Devleti Balkanlarda ve Anadolu'da topraklara sahip, ancak tam ortasında İstanbul kalmış. Tabi bu hem Karadeniz hakimiyeti açısından hem Marmara Denizi hakimiyeti açısından ciddi bir handikap. Tabi sadece bu değil İstanbul'un fethinin nedenleri. Bunun dışında çok önemli bir ticaret merkezi. Tabi İpek Yolu'nun Avrupa'ya açıldığı kapı diyoruz. İpek Yolu bu şehirde sona eriyor. Özellikle Venedikliler ve Cenevizlerin İpek Yolu ticaretini Avrupa'ya devam ettirdiklerini biliyoruz. Karadeniz ticaret denetimi elinde tutmak, Anadolu ve Rumeli eyaletleri arasında bulunması Osmanlı toprak bütünlüğünü engelliyor dedik. Bunun dışında Bizans entrikaları diyebildiğimiz bir hadise var. Bu nedir? Hristiyan devletlerini, yani Haçlıları, Anadolu beyliklerini ve şehzadeleri özellikle Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Mesela Şehzade Orhan değil mi? İstanbul'un fethi sırasında da İstanbul'da bulunan bir şehzade. Bunun dışında Osmanlı Devleti ne zaman Balkanlara gitse veya Anadolu'ya yönelse bir Bizans entrikasıyla karşılaşıyordu ve siyasi gücünü artırmak istiyordu İstanbul'u fethederek. Bunun dışında Hazreti Peygamber'in hadisi şerifi, yani ne diyordu Peygamber Efendimiz? İstanbul elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Bir müjde vardı burada. Hem de İstanbul'un fethedileceğine dair bir müjde görüyoruz burada. Bunun için de Emevilerden başlayarak İslam hükümdarları dönem dönem ne yapmışlar? İstanbul'u fethetmişler arkadaşlar. İstanbul'u almaya çalışmışlar. Ancak işte o devasa surlar İstanbul'un fethini engellemiş tabii ki. İşte burada da Fatih'in ne kadar önemli bir hükümdar olduğu devreye giriyor. Peki Fatih neler yapıyor İstanbul'u fethetmek için? Tabii her şeyin bir hazırlığı var. Hazırlıksız hadi İstanbul'u fethedelim diye yola çıkıp gidip öyle bir şey yok. Değil mi? Yani 29 kere Fatih'ten önce 28 kere kuşatılmış bir şehir, ancak kimsenin alamadığı bir şehir. O demek ki burada bir strateji uygulamak lazım. Belli bir hazırlık devresi geçirmek lazım. Yani dersini iyi çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Fatih dersini iyi çalışan bir öğrenci. Bu anlamda ne yapıyor? Çok genç yaşta 19 yaşında tahta geçiyor. Ancak 2 yıl bir hazırlık süreci burada görüyoruz. Ne yapıyor? Daha önce 1. Bayezid'in, Yıldırım Bayezid'in yapmış olduğu Güzelce Hisar'ın tam karşısına, Anadolu Hisarı'nın tam karşısına Boğazkesen adıyla yani bugünkü Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Buradaki amaç nedir arkadaşlar? Buradaki amaç Boğaz'ı